Herkese selam dostlar. Çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü ana konumuz Ethereum olacak. Ethereum'u ve aynı zamanda Ethereum'un 2.0 güncellemesini ele alacağız. Bildiğiniz gibi önümüzdeki ay Ethereum 2.0'a, yani Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçmeyi düşünüyor. Eğer Proof of Work'ten Proof of Stake'e önümüzdeki ay geçerse kaç aşamadan geçecek? Aynı zamanda Proof of Stake'e geçişte madencilik bitecek mi? Ethereum'un şu anki günlük kazancı nedir? Ve Ethereum eğer 2.0'a geçerse Ethereum için yararlı olur mu? Bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Hadi gelin hep beraber videomuza başlayalım.
Öncelikle Ethereum 2.0 nedir? Bunlardan bahsedelim. Ethereum 2.0, Ethereum blockchain ağının blockchain ağı üzerindeki ERC20 tokenlarının transfer performansının iyileşmesi ve geniş çevrelerce kabul edilmesini sağlamak ve güvenliği arttırmak amacıyla yapılan ana ağ üzerinde yapılan güncellemeye verilen isimdir. Yani kısaca şöyle bahsedebilirim. Şu an Ethereum'da bir gönderim yapacaksınız diyelim. Başka bir adrese ERC20 ağı ile Ethereum göndereceksiniz. Ethereum'un şu anki 1.0 ağı saniyede 15 işleme onay verirken Ethereum eğer 2.0'a önümüzdeki ay ya da bu sene içerisinde geçerse 100.000 işleme kadar onay verecek. Yani şu an siz Ethereum göndermeye çalışın, bir saate belki anca gider. Lakin Ethereum 2.0'a geçtiğinde göndere tıkladığınızda birkaç saniye içinde karşı cüzdana gitmiş olacak. Yani 2020 yılında Ethereum'un gönderim ücreti 12 dolarlara kadar yükselmişken Ethereum 2.0'a geçtiğinde bu ücretler çok daha aşağı olacaktır. Peki Proof of Work ve Proof of Stake arasındaki fark nedir? Bir de bundan bahsedelim. Proof of Work sisteminde madenciler transfer işlemlerini çözümü için karışık işlemlerin çözümünü bilgisayar ya da kullandıkları cihazlar ile yaparlar. Yüksek işlem gücü, emek ve yüksek enerji tüketimine neden olan bu işlem Proof of Work işlemidir. Böylelikle bunlara madenci denir ve bunların karşılığında madencilik yapanlara Ethereum hediye edilir. Peki Proof of Stake nedir? Proof of Stake sisteminde ise madenciler sahip oldukları Ethereum miktarınca işlem yapar ve o oranda ödül kazanırlar. Örneklemek gerekirse önceden bilgisayar ekran kartları 7/24 hem internete hem de elektriğe bağlı olarak çalışırken burada sadece elinizde Ethereum tutarak paydan sahip olabileceksiniz ve hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece cüzdanınıza Ethereum tutup Ethereum kazanacaksınız. Peki Ethereum 2.0 sürümüne geçiş nasıl olacak? Bunlardan bahsedelim. Ethereum 2.0'a geçiş bir anda gerçekleşmeyecek. Süreç 3 ana işleyiş üzerinden devam edecektir. Bildiğiniz gibi başlangıcı 1 Aralık 2020'de yapılmıştı. İlk aşamada iki farklı ağ üzerinde işlemler devam edecek ve Proof of Work sisteminde çalışan madenciler ile paralel devam edecektir. Bu sayede de işlem sürekliliği bir zarar görmeyecek. Lakin ikinci aşamada Proof of Stake madencileri işlemleri devralmaya başlayacak. Fakat bu devir işlemlerinde hesaplar ve akıllı sözleşmeler dahil olmayacaktır.
Üçüncü ve son aşamada ise hesapların ve akıllı sözleşmelerin de Proof of Stake üzerinden yapılmaya başlaması ile geçiş tamamlanmış olacak ve madencilik kesinlikle Ethereum'da bitmiş olacak. Böylelikle şu an piyasada çok yüksek miktarlarda satılan ekran kartlarının da değeri yarı yarıyadan belki de daha fazla aşağı çekilecektir. Arkadaşlar hadi gelin hep beraber şimdi bir ekran kartıyla eğer Ethereum madenciliği yapıyor olsaydık aylık ne kadar para kazanırdık veya günlük, bunlardan bahsedelim. Öncelikle şunu belirteyim. Ben geçen sene Ocak ayında arkadaşlar 6 tane ekran kartı aldım. 10.800 lira falan tutmuştu. Bir tanesi 1800 liraya geldi. Geçen sene Ocak ayından beri Ethereum madenciliği yapıyorum ve aylık güzel kazançlar sağladım. Şu benim tanesini 1800 liraya almış olduğum ekran kartı şu an yaklaşık 8-10 bin lira civarında. Ben halbuki 10.800 TL'ye 6 tane yani 1-2 kurmuştum. En çok piyasada kullanılan ekran kartı RX 588 GB'lık olduğu için ben de örnekleme olarak RX 588 GB üzerinden gideceğim. Örneklemeyi anlaşılır olabilmesi için bir adetten hesaplayacağım. 580'i tıkladığımda burada günlük kaç para, saatlik kaç para, haftalık kaç para kazandığımızı bize gösterecek. Verileri de Binance, Bitfinex, Bitforex gibi dünyanın en büyük kripto para borsalarından alıyor. En çok kazandıran kripto para Ethereum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Ethereum günlük 2 dolar kazandırsa da maliyetleri çıktığında cash olarak bize nakit 1 dolar bırakıyor. Ve şu anki güncel piyasada veriler tamamen gerçek. Peki siz de arkadaşlar geçen sene ekran kartı almış olsaydınız bir ekran kartını 1800 liraya alacaktınız. Yani 6 tanesi bir için 10.800 TL'nize mal olacaktı. Şu an bir taneden örnek verdiğimiz için 1 dolar 1.15 çarpı 30 şu anki kurla 34,5 dolar yapar. Çarpı 18.45. Bir ekran kartı aylık 636 TL getiri sağlıyor. Eğer geçen sene bu işe başlasaydınız en az aylık çarpı 6 eşittir 3800 lira alacaktınız. Çünkü Ethereum fiyatları 4000 dolarlara kadar çıktı. Şu an 1800 dolarlarda. Bu yüzden 3000 dolardayken çok daha fazla kazandırıyor. Böylelikle de düştüğünde de fiyatı biraz kazanç oranı düşüyor diyebiliriz. Bu anlattıklarıma ek olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi 2019 yılında yine Proof of Work ve Proof of Stake'ten bahsetmiştim. Çok daha anlaşılır bir şekilde burada anlatmıştım. Dilerseniz bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bu videoyu da sol tarafa hemen koyacağım.
Gelelim son olarak Ethereum'un şu anki güncel fiyatına. CoinMarketCap verilerine göre şu anki güncel fiyatı 1618 dolar. Eğer ki piyasada çok sert düşüşler olmazsa Ethereum tekrar 2000, 2500 belki de 3000 dolarlara kadar bu güncellemeyle gelebilir. Eğer illa bir kripto para almak istiyorsanız yavaş yavaş Ethereum toplayabilirsiniz. Ve şuna da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Diğer bütün kripto paralar sanki göbeğinden Bitcoin'e bağlı gibi hareket ediyor. Bu da böylelikle Bitcoin 3 aşağı düştüğünde diğer tüm kripto paralar 5 aşağı düşüyor. Bu piyasada biraz dikkatli olun. Riske atabileceğiniz paralarla girin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sadece bu kanalda bilgilendirme videoları değil, aynı zamanda kazançlı ön satışlar, ICO, airdroplar da paylaşıyoruz. Daha fazlası için aşağıdaki Telegram kanalına abone olabilirsiniz.